İki, Özgür Özel'in, bilmiyorum Fırat bu konuda ne der ama Özgür Özel'in özellikle Özlem'le yaptığı yayında inanılmaz gergin olduğunu gördüm ben. Bu kendisinden çok emin olmamakla ilintili bir şey mi onu bilemiyorum. Çünkü böyle yapıyor. Yeterince kaldı. Yeterince kaldı. Siz oynarken söyledim telefonunuzda falan. Şimdi bu pek bizim rastladığımız şeyler değil, davranış biçimleri değil. Bir genel başkan aynı şeyi başka türde de söyleyebilir. Gülümseyerek söyleyebilir.
Kurulacak bir komisyonla ilgili
Diyebilir ki Özlem Hanımcığım tamam, CHP ile ilgili meseleleri zaten hep tartışıyoruz. Yeterince kalmadı mı sizce diyebilir. Bir, öyle değil. Yeterince kaldı. Yeterince kaldı falan böyle bir durum var. Özgür Bey'in kaşları çatık. Ha şunu söyleyeyim. Özgür Özel'in bugün mücadele ettiği şeyler az buz şeyler değil. Bir, siyasi iktidarın aldığı hukuksuzlukla mücadele ediyor. İki, Türkiye tarihinin en zor döneminden geçiyor ve bu süreçte bir sorumluluk üstlenmiş durumda. Üç, yine benzer bir süreçte aynı zamanda parti içinden gelen tazikle de oturduğu koltuk sallanıyor demeyelim ama henüz bir sorumluluk yüklüyor ona. Bunları da böylece gördüğümüz zaman hiç de kolay bir şey olmuyor. Bunu da altını çizmek isterim. Dolayısıyla tablo bu. Şimdi bu meselenin ne olduğunu herkes defalarca söyledi ama bazı gazeteciler, bazı odaklar bu meselenin küresel bir organizasyon olduğunun doğru ve bunun önümüzdeki günlerde daha çok açığa çıkacağını söylüyorlar. Ama ikinci bir şey daha ekliyorlar. Diyorlar ki bu süreçte Erdoğan MHP lideri Devlet Bahçeli'den de kurtulmak için her türlü hazırlığı yapıyor diyorlar. İlginç. Nasıl bu sürecin sonunda Devlet Bahçeli'den de kurtulacak onu göreceğiz eğer böyle bir niyet varsa. Ki Devlet Bahçeli'nin de bütün bu süreci sadece Erdoğan'ı kurtarmak için değil, bambaşka bir küresel rol, devletin içindeki bir devletin aldığı karar gibi düşünülmesi gerektiğini de söylüyorlar. Yani biz Türkiye'de memleketimiz üzerine fikir üretmeye çalışan insanlar, gördüklerimizle hayatı yorumlamaya çalışan insanlar karşımızdaki tablo ile hafif sarsılıp biraz da endişe etmekte haklıyız bana göre. Bunu da iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani şöyle değerlendirsek yanlış olmaz. Bir, belediye başkanları tabir caizse bir rehin gibi tutuluyor. Bunun karşılığında Özgür Özel komisyona sokuluyor. Komisyon evet bir karar mekanizması değil ama bir meşruiyet mekanizması. Özgür Özel bunu yarım söylüyor. Karar mekanizması değil ama bir meşruiyet mekanizması. Dolayısıyla karar mekanizması olmayan ama bir meşruiyet mekanizması olan bir yerle ilgili iyi düşünmek gerekir. Bunun altını çiziyorum. İyi düşünmek gerekir.
Dolayısıyla komisyona girdiğiniz zaman komisyonda her biri 50 takla atarak her türlü numarayı çekebilecek olan bir takım siyasi yetenekli olan genel başkanların olduğu tabloda komisyonun zamana yayılması, alınacak kararların önüne meşruiyet sağlaması falan gibi büyük açmazlar olduğunu muhakkak görmesi gerekir Özgür Özel'in. Bir kere bunu söyleyeyim. Hiç kolay bir iş değil bu. Dolayısıyla oradan kanun çıkmayacak diye, evet çıkmayacak ama meşruiyet çıkacak. Meşruiyet ne demek? Gayet açık. Meşruiyet demek alınan kararların sonucunda Erdoğan'ın, Bahçeli'nin çıkıp birader komisyonda itiraz etseydiniz veya birader siz de komisyondaydınız şimdi süreç böyle demelerini ortaya kor ki bu da hiç hafife alınmaması gereken bir mesele. Bir diğer husus Özgür Özel'in yine Özlem'le yaptığı söyleşide gördüğüm bir diğer husus şu. Şimdi bu mücadeleyle ilgili Recai bunu sen de dinle. Bu mücadele süreçleriyle ilgili sine-i millete dönme meselesi tartışması olunca Özgür Özel bize bir teknik açıklama yapıyor. Söylediklerinin tamamı doğru ama bölümünü anlatacağım. Şimdi sine-i millete niye dönmüyorsunuz diyenlere karşı Özgür Özel diyor ki ben 130 milletvekiliyle temsil ediliyorum mesela. Ben sine-i millete döndüğüm zaman 130 kişi meclisten çıktığı zaman erken seçim olmuyor. Ara seçim oluyor diyor. Doğru. Ara seçimde 130 milletvekilinin boşalttığı koltuklara bir milletvekili seçimi yapılması demek. Koltukları siz boşalttığınıza göre boşalttığınız koltuklara yeniden talip olmanız saçma olacağı için siz seçime girmiyorsunuz. Dolayısıyla bu 130 koltuk boşalıyor. Oralara AKP, MHP vesaire adaylar çıkartıyor. Muhtemelen yarısını, yarıdan fazlasını alıyor ve anayasayı tek başına değiştirme hakkına sahip oluyor diyor Özgür Özel. Bu da doğru. Yani ara seçim yaptığınız takdirde siz bugünkü koşullarda AKP'ye anayasayı tek başına değiştirme, dilediğini yapma hakkı vermiş oluyorsunuz. Bu doğru. Fakat siyaset sadece matematik hesabıyla mı yürüyor? Asıl konuşulması gereken mesele bu. Sine-i millete dönmek demek, karşınızdaki insana bir meşruiyet tartışması yaptırmak demek, siyaseti başka bir yere taşımak demektir. Yani bazen öyle bir söylem gücünüz olur, öyle bir kamuoyu gücünüz olur ki siz sine-i millete dönerek o insanlarla birlikte öyle bir toplumsal güç alırsınız ki karşınızdakini bütün kararları almanın dışında tutacak, felçe uğratan bir zemine oturtursunuz. Meşruiyetini elinden alırsınız. Dolayısıyla Özgür Özel siyaset bilimi tartışmaları yapıldığı vakit, yani meşruiyet meselesi gündeme geldiğindeki o karmaşık denklemi hiç bize sokmuyor. Bizi sokmuyor. Burada böyle bir değerlendirme yapmıyor. Ama bu çok önemli bir mesele. Yani elinizde hiçbir silah kalmamışsa, elinizde konuşulacak hiçbir şey kalmamışsa ne yapacaksınız? Bu o mu Fırat? Oysa bunu dinleyelim. Çünkü bu yanlış bir şey.
Sine-i millet demek bir Şöyle, sine-i millet meselesini çok yanlış biliyorlar.
Peki.
Çok yanlış anlatıyorlar. Ondan dolayı şöyle sanıyor insanlar. Sine-i millet demek bir partinin bütün milletvekillerinin istifa edip milletin sinesine dönmesi demek.
Doğru.
Bunun maalesef bir Facebook paylaşımıyla erken seçim yarattığını sanıyor insanlar. Sanıyorlar ki bir partinin milletvekilleri hepsi birden istifa ederse erken seçim.
İstifa ederse.
Oysa ki anayasaya göre erken seçim olmuyor, ara seçim oluyor. Ara seçim olursa şöyle oluyor. Sen 130 milletvekili birden istifa ediyorsun.
Tamam.
60 gün sonra sandık kuruluyor.
Tamam.
O kurulan sandığa sadece istifa edilen yerler için bütün partiler aday gösteriyor. CHP'den boşalan yerler bütün. Sen de sineyi millete gittiğin için ve erken seçim değil, erken seçim talebiyle gittiğin için ara seçime giremiyorsun. Çıktığın parlamentoya geri mi gideceksin? Gideceğim desen yarısını kazanabilirsin en iyi ihtimal. Gitmeyince bu 130 milletvekilini de rakiplerin alıyor, çoğu iktidar alıyor bugünkü şartlarda. 330 olan milletvekili sayısı 460 oluyor. Anayasa değiştirmek için artık ne sana ne bana ne sandığa ihtiyacı var. Kendi kendilerine toplanıp mecliste anayasa değiştirebiliyorlar 400'ü geçtikleri için. Sine-i millet tartışmasını yapanlar bu anayasal gerçeği bilmedikleri için ya niye istifa etmiyorsunuz? Eğer bizim istifamızla sandık gelecek olsa bir dakika durmayız ki. Bir dakika durmayız. Ama genel seçim gelmiyor, ara seçim geliyor. Boşalan yerler için yapılıyor. O yüzden de bu sine-i millet meselesi. Şunu söylerseniz bu değerli bir tartışma. Ya sen meclisi boşalt. Bak bakalım ana muhalefet olmadan ne kadar dayanıyorlar. Vallahi ben Tayyip Erdoğan'ın ana muhalefet değil, bütün muhalefet milletvekilleri gitse, tek başlarına kendileri kalsalar, demokrasicilik oyunu oynayıp, efendim istikrarlı bir dönem yakaladık, görün bakın her şey iyi olacak, niye istifa ediyoruz, ben 5 yıllarını yetki aldım deyip orada oturacak bir siyasi yaklaşımda olduğunu, çünkü bir demokratik perspektifinin olmadığını, demokrasiyi bir araç olarak gördüğünü, hatta o trenden 31 Mart seçimlerinde indiğini biliyorum. Eğer birisi diyorsa ki 130 milletvekili siz gidin, Tayyip Bey yokluğunuza dayanamaz, genel seçim sandığını getirir, gidelim. Ama getirmez de yerimizi AK Partilileri doldurursa, o anayasayı istediği gibi yaparsa, şimdi bizim olduğumuz yerden endişe edenler nasıl olacak? 400'ün üzerinde AKP, MHP milletvekilinin yapacağı, hatta belki tek başına AKP'nin
Şimdi Özgür Özel çok güzel konuşuyor. Söylediklerinin tamamı da doğru fakat ben anlamadım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak konuşuyor bunları. Yani sokaktaki, kahvedeki insan olarak konuşmuyor ki. Tüm söylediği bu sorunlara karşı çözüm bulmak, aynı zamanda bu çözümü bulacak ağırlığı edinmek, toplumsal zemini yaratmak da Sayın Özel'in sorumluluğunda ve görevinde. Soru bir. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan hakkında böyle düşünüyor idiyseniz, ki düşünüyor herhalde, neden daha göreve gelir gelmez erken seçim istemek yerine, o koltukta oturamazsın demek yerine bir normalleşme süreci başlattınız? Çok merak ediyorum ben bunu. Gerçekten merak ediyorum. O günden bugüne ne değişti? Eğer siz Recep Tayyip Erdoğan'ı Ekrem Bey'i içeri attığı gün tanıdıysanız, o zaman bu kadar yıldır o parlamentoda görev yapmış olan birisi olarak, grup başkan vekilliği yapmış birisi olarak ve birebir yüz yüze AK Partilileri ve Erdoğan'ı tanımış birisi olarak bugüne kadar neredeydiniz? İkinci soru bu. Üçüncüsü, eğer bütün bu söyledikleriniz böyleyse bile meclisteki 130 milletvekili ile bir hattı müdafaa yerine sathı müdafaa yapıyorsanız bile o zaman bir meşruiyet tartışması niye başlatmıyorsunuz? Evet komisyon istiyoruz, evet barış istiyoruz. Ancak önce erken seçim, ardından bütün bunları istiyoruz diyemez misiniz? Parlamentodaki 600 milletvekili böyle bir komisyonun kurulması, Türkiye'nin yeni anayasa tartışmasının yapması için yetki almadılar ki. Hatta çok bulanık zeminde bu meclis oluştu. Siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla Özgür Özel söyledikleriyle sanki bir YouTube kanalında yorum yapan, sanki televizyonda tartışma programlarına katılan veya partide sınırlı sorumlu mevkide olan birisi gibi davranıyor. Hayır, öyle değil. Özgür Özel'in konumu ciddi bir konum. Özgür Özel'in konumu ciddi tartışılması gereken bir yerde. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Mesela ben göreceğim şimdi. Komisyon kuruluyor. Mitingler devam edecek mi? Mitinglerdeki söylem nasıl olacak? Komisyon kuruluyor. Acaba o süreçte Özgür Özel bir rota söyleyecek mi? Hayır biz barış istemiyoruz diyemez. Ama halk soruyor, ilk dört madde ne olacak? Bana göre ilk dört madde dahil her şey tartışılır. İnsan niye bir şeyi tartışılamaz hale getirsin ki? Her şey tartışılır. Kaldı ki tartışılmaz dediğiniz her şeyi Erdoğan tartışmadan fiili bir durum olarak da yarattı. Türkiye'nin en büyük bence zaafı, hayır efendim o olmaz falan gibi bir lakırdının söylenmesi. Lan nasıl olmaz? Adam tek adam sistemi dedi, kurdu. Bir kişinin yetkileriyle Türkiye'de bir sistem kuruldu. Ekonomik olarak Türkiye'de meclisten onay almasa bile bütçeyi enflasyon oranında arttırıp Türkiye yönetmeye devam edebiliyor. Meclis tamamen oyun dışında kalmış durumda. Bütün bunlar yapıldı mı? Yapıldı. Böylesine bir tablo söz konusuyken zaten fiili olarak Cumhuriyet çökmüş, yıkılmış, ortadan kalkmış, bitmiş bir vaziyetteyken şimdi her şey normalmiş gibi davranan kim acaba?
Dolayısıyla Özgür Özel yaptığı başarılı muhalefeti taçlandırmak istiyorsa Erdoğan'a muhakkak sandık demeli. Sandığı göstermeli. Özgür Özel aklı başına Ekrem Bey mapusa düştükten sonra geldi. Kabul, bir yerde aklın başına gelmesi önemli. Ama geldikten sonra bir çizgi çizdi. Bu çizdiği çizginin sonucunun ne olacağını bize nasıl ortaya koyacak? Sandık, sandık diyerek. Bu kadar insan içeride, Türkiye'de hukuksuzluk almış yürümüş, Türkiye'de yoksulluk almış yürümüş. Bütün bunlar varken Öcalan'ın mektubu okunmuş falan, tam hepsi evet. Ama meşruiyet nereden gelecek? Nereden diyecek? Bunu iyi anlamak lazım. Şimdi Fırat diyor ki sandık diyor zaten diyor. Ben o anlamda söylemedim Fırat. Komisyon dahil her şeyin olabilmesi için önce sandık demesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün de değil, çok uzun zamandır. Komisyon kurulabilir, meclis bu yetkiye sahip olabilir ama bu meclisin, bu kadroların yarın seçime girseler %70'i geri gelmeyecek. Yani bugün yani yarın seçime girdiğinde meclise gelmeyecek olan milletvekillerinin biz nasıl olacak da hakkımızda karar almasına evet diyeceğiz. Hepimiz biliyoruz ki gelmeyecek. HDP'den yani DEM Parti'den de gelmeyecek. İYİ Parti oy kaybedecek. Belki Zafer Partisi meclise gelecek. Muhtemelen yeniden Refah başka bir çizgiyle gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi daha güçlü gelecek. Kadrolarını değiştirmiş olacak. AKP değiştirmiş olacak. MHP değiştirmiş olacak. Yani farklı düşünen, Türkiye'nin demografik yapısında farklı dağılımda olan insanlar olacak. Önce sandık denmesi gerekiyor. Onu da bir dinleyelim.
Ben CHP'nin partinin görevlisiniz. Ben CHP'nin görevlisiyim. Burada da resmi devlet görevlileri var. Kapıdan içeriye birisi giriyor. Benim CHP'nin görevlisi diyor ki, Fitnat teyze hoş geldin, nasılsın diyor. Aslında AK Parti üyesi teyze. AK Parti'nin sandık görevlisi sandık başında tanışıyor onunla. Benim görevlim adını biliyor. Böyle bir sandık başı güvenliğine hazırlanıyoruz.
Bu 2 Kasım'a yetişir mi bilmiyorum ama bir soru daha sor.
2 Kasım'a sandığı eğer seçimi yaparlarsa, bu 2 Kasım'a kadar 11 kez demedik. Siz telefonla oynuyordunuz, beni dinlemediniz.
Yo yo hayır, 2 Kasım'a demediniz.
Beni dinlemediniz.
2002 yo gayet dinledim.
Seçimi zamanında
2028'e kadar. 2028. Evet.
yaparsa 3 ayda bir olduğu için 11 kez ziyaret alacak.
Aynen. Duydum.
Bu da AK Parti'nin riski olacak. Ne kadar erken yaparsa
Şimdi 185 bin kişi Fırat'ın söylediği hazırladıklarını bu sürece ve Kasım lakırdısı ortaya çıktı. Bu da enteresan. Bu hazırlıkların yapıldığını görüyoruz. İnşallah Kasım'a kalmadan da seçim olur diyeceğim ama artık mecburen 90 gün sonra. Bence seçim kararı alınmalı. Seçim kararına Cumhuriyet Halk Partisi böyle hazırlanıyormuş. Memnun olurum. Bütün siyasi partiler iyi hazırlanmalı. Toplum iyi hazırlanmalı ve bu seçim iktidar değişikliğini gerçekleştirebilecek bir zeminde olmalı. Doğrusu bu. Yani Türkiye'de açısından hakkaniyetli olanı da bu. Böylelikle Türkiye Kürt meselesinde tartışma yapabilecek vekillerini de seçmiş olur. Türkiye tek adam rejiminin de yürüyemeyeceğini bir kere daha görmüş olur. Çünkü %50 artı 1 ile falan seçilecek birisinin Türkiye'nin tarihsel olarak tüm tarihi birikimiyle, Osmanlı'dan bu tarafa gelen birikimiyle kararlarını alabilecek bir yetkiye sahip olduğunu düşünmüyorum ben. Böyle bir yetki kimsede yok. Yani böyle bir yetki benim bildiğim kadarıyla Osmanlı padişahında da yoktu, krallıklarda da yoktu. Böyle bir yetki tüm tarihte sadece Recep Tayyip Erdoğan'da var. Ve bu yetkinin meşruiyetinin kaynağı da belli değil. Açık konuşalım. Dolayısıyla ben yaptım oldu denemez. Komisyona girerek Özgür Özel ben barıştan yanayım mesajını veriyor olabilir. Ama bence komisyonda herhangi bir tartışmaya girmeden sürekli topluma evet Türkiye'nin barışını konuşmak için bir erken seçimi yapmamız gerekir diyen vekillerle hareket etmesi gerekir. Bana göre doğrusu budur. Çünkü erken seçimde bakalım meydanlara çıkıp MHP Genel Başkanı, gerçi sağlık sorunu da var, meydanlara çıkacak mı bilmiyorum. AKP Genel Başkanı çıkıp şunu söyleyecekler mi? Biz genel af getiriyoruz diyebilecekler mi mesela? Bu ciddi bir sorun. Ya da anayasayı değiştireceğiz diyebilecekler mi? İlk 4 maddeyi. Bu ciddi bir sorun. Ben tekrar diyorum, benim görüşümü kenara koyuyorum. Ben Tanju Özcan gibi falan düşünmüyorum. Ama Tanju Özcan gibi düşünen milyonlar var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tanju Özcan'ın fikirlerini savunan milyonlar var. Ne yapacağız? Bunun bir karşılığı olması lazım. O yüzden bu meseleleri böyle değerlendirmek gerekiyor. Ayın ilk gününü tamamlıyoruz. Özgür Özel Bey'in söylediklerini değerlendirdik. Özlem Gürses'le yaptığı söyleşi üzerinden yoğunluklu olarak konuştuk.